E, alana ayırdık. Bu bölge D S İ Genel Müdürlüğü'nün e, çalışma yaptığı, karayollarının var, e, büyükşehir belediyelerinin var, e, aynı zamanda e, ormanın e, çalıştığı bölgeler var. Ve e, burada Antakya'da toplam e, yirmi bini aşkın hem e, acil yıkılacak hem de aynı zamanda e, yıkılmış, yani enkaz halindeki bina vardı. Şu ana kadar e, buradan toplam üç milyon tona aşkın e, enkaz kaldırıldı. Günlük ortalama e, üç bin beş yüz Antakya merkez, diğerleriyle beraber de, diğer ilçelerle beraber de altı bin kamyon seferi yapılıyor. Şu ana kadar da yaklaşık üç yüzün üzerinde eskavatör ve ayrıca diğer iş makineleri e, bu bölgelerde burada çalışıyor. Antakya merkez olarak söylüyorum. Yaklaşık da sekiz yüzün üzerinde, dokuz yüz civarında da kamyon e, şu anda sürekli e, sefer halinde. E, elbette çok uzun erimli bir çalışma bu. Bu sadece e, enkazın ve acil yıkılacak binaların bilgisi. Oysa bunun ötesinde e, yaklaşık yüzde yetmiş yetmiş beşin üzerinde e, ağır hasarlı bina var toplamın içerisinde. O ağır hasarlı binalarla da tabii onların süresi, itiraz süresi, yıkılma zamanı henüz gelmedi. Onlar da geldiği zaman aynı şekilde onlarla ilgili de bir çalışma devam edecek. Ben burada hem kamu kurum ve kuruluşlarına çok teşekkür ediyorum. Çünkü uzun zamandan beri gerek arama kurtarma çalışmalarında gerekse bu e, enkaz kaldırma ve acil yıkım gereken binaların yıkılması çalışmalarında e, hakikaten büyük ve canhıraş bir mücadele e, ortaya koyuyorlar. Valiliğimizin ve valilerimizin koordinatörlüğünde bu süreç aynı şekilde ayrı ayrı bölgelendirildiler. Aynı şekilde devam ediyor ve her birinin çalışması da aksamadan yürüyor. Aynı zamanda kamu kurumların yetişemediği yerlerde de özel sektör e, yapılan hak edişler karşılığında çalışmalarına devam ediyorlar. Onlar da yeni başladılar. Onların da hızlanmasıyla birlikte inanıyoruz ki yakın bir zaman içerisinde bu enkazlar kaldırılacak. Arkadaşlarımız sürekli olarak bölgedeler. Biz de dönem dönem gerek burada gerek Kahramanmaraş'ta gerekse diğer vilayetlerde bu çalışmaları yerinde görmeye, vatandaşlarımızın talepleri varsa onları karşılamaya, e, aynı zamanda çalışmaların da hangi istikamette gittiğini e, değerlendirmeye arkadaşlarımızla beraber e, geliyoruz. E, gece gündüz çalışılıyor. E, buradaki süreçler bitmeden buradan çıkmamız mümkün değil.
Elbette geri e, kaybedilen canları geri getirmemiz mümkün değildir. Ama buraların her birindeki enkazlar kaldırılacak. İnşallah buralar geçmişte olduğu gibi geçmişten daha iyi, daha dirençli bir hale getirilecek ve burada vatandaşlarımız da aynı şekilde inşallah hem dirençli şehirlerde hem dirençli bir toplum olarak yaşamaya devam edecek. Tabii bir mesele daha var. O da hem bizi üzdü hem de canımızı da sıktı. Burada hep beraber çalışıyoruz. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu şehri e, ziyaret etti. Başımızın üzerinde. Yani herkesin e, bu e, acıya ortak olması e, ancak gücümüzü artırır. Ama her gelindiğinde yani e, bir e, yani yalan söylemek, yalan demekten de e, yalan olduğunu söylemekten de imtina etmeye çalışıyorum ama bizi birbirimize düşüren bir anlayış ortaya koymasını son derece sakil ve son derece yanlış buluyorum. Bu doğru bir yaklaşım değil. Ee, Sayın Valimiz de, e, diğer vali arkadaşlarımız da, bakan arkadaşlarımız da işin başından itibaren buradalar. Ben yedinci günde geldim. Ee, Kahramanmaraş'taydım. Ama geldiğim günden itibaren de meseleleri çok iyi biliyorum. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu e, mezarlıkta bayrağı kaldırdığımıza yönelik bir ve benim de bu işin talimatını verdiğime yönelik bir değerlendirmede bulundu. Yani bir ülkenin yönetimine talip, e, Cumhurbaşkanı adayı, e, bütün bunlar değerlendirirken ve söylenirken deprem bölgesinde yalan üzerinden eğer siyaset yapılırsa ya Allah adama hesabını sorar. Yani e, hepimizin sorumlulukları var ama kendi sorumlulukları da hepimizin olduğu gibi insan olarak kendi sorumlulukları da söz konusu. En azından doğruyu söyleme sorumluluğu söz konusu. O mezarlık orada başından beri var. Eğer e, o mezarlıkta e, benim geldiğim günden sonraki ikinci veya üçüncü gününde o mezarlığa gitmemişsem, o mezarlıkta ay yıldızlı bayrağı orada bizim arkadaşlarımız aş, asmamışsa her türlü şeyi söyleyebilir. Ama Kılıçdaroğlu gelecek diye eğer mezarlık büyükşehirin flamalarıyla süsleniyorsa bu bir ayıptır zaten. Gerek de yok. Bugün flama günü değil. Bugün bizim ortak değerimiz bizim bayrağımız. Orada e, mescit yapıldı, doğru. Mescidi biz yaptırdık. Niçin yaptırdık? Hem insanlar gelsinler namaz kılsınlar, hem orada e, sabahtan akşama kadar insanlar kendi cenazelerinin üzerine Kur'an okunduğunu görsünler diye. Orada Kur'an okunuyor. Diyanet İşleri Başkanımız gittiğinde ay yıldızlı bayrak orada. Biz orada olduğumuzda ay yıldızlı bayrak orada. Ay yıldızlı bayrağı kaldıran da E, flamalarını kaldıracağım diye oradaki belediyenin görevlileri taktıran da bizim emniyet müdürü yardımcımız ve bizim arkadaşlarımız. Ne gerek var bunlara? Niye böyle açıklamalar e, yapılması hususunda bizi zorunlu bırakıyorlar? Yani e, ya arkadaş sizin bir şeye ihtiyacınız var mı diye sorulması gerekirken e, elinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi var, Ankara Büyükşehir Belediyesi var. Burada çalışanlar da var, onlar da var. Allah razı olsun. Hepsine de teşekkür ediyoruz. Peki gelip hemen e, bu meseleyi karıştırmanın, bu meseleyi e, Kocaeli Belediyesi de var, Konya Belediyesi de var, Sakarya Belediyesi de var. Bütün belediyeler var. Bu meseleyi karıştırmanın, burada çalışan insanları birbirine düşürmenin ne anlamı var? Mezarlık yerini valimiz bulmuş. E, mezarlık yerini Konya Belediyesi, yanlış mı söylüyorum?
Denizli
Denizli Belediyesi, Denizli Belediyesi açmış. Biz bunu söylüyor muyuz? Söylemiyoruz. Neden? Ya Hatay Büyükşehir Belediyesi depremzede açamayabilir, yapamayabilir, adamlarını bulamayabilir. Bunların hepsi makul şeyler. Yani olabilir, depremin içerisinde bunlar düşünülebilir. Ama gelip sorumluluk sahibi bir insan, yani bu talimatı o verdi, bu talimatı bu verdi diye buradaki insanları birbirine düşürmeye, burada herkes kardeşane bir şekilde bu depremin enkazından kalkmaya e, çalışıyor. Kimisi az yapıyor, çok göstermeye çalışıyor, olabilir. Kimisi çok yapıyor, hiçbir şey göstermemek için e, çaba sarf ediyor. Hakikaten öyle. Biz bunların hepsini görüyoruz. Ama bunların üzerinden bu tartışmayı e, yapmayı hakikaten e, e, doğru bulmadığımızı, Kılıçdaroğlu'nun buralara geldiği zaman bu insanların moral ve motivasyonunu kuvvetlendirici bir takım değerlendirmeler yapmasının doğru olabileceğini biz sabahtan akşama kadar burada olan arkadaşlar söylüyoruz. Yani e, ne olursunuz e, yalan, tezvirat veya e, kendisini gösterebilmek için başkasını karalamaya yönelik adımları atmayacak bir dönemdeyiz ve bir yerdeyiz. Burada hepimiz Hatay'ın emrine amadeyiz. Hepimiz deprem bölgesindeki bütün illerin emrine amadeyiz. Gücümüz yettiğince, bütün devletin imkanıyla, devletin kapasiteleriyle burada çabamızı ortaya e, koymaya çalışıyoruz. E, burası siyasetin bu denli yapılabilecek bir yeri değil. Ankara'da yapabilirsiniz. Oradan istediğiniz sözü de bize söyleyebilirsiniz. Ama burada çalışan insanları birbirine düşürebilecek bir anlayış ortaya e, koymayalım. Biz bazen kendi kendimize arkadaşlarımıza şunu eksik yapıyorsunuz, bunu eksik yapıyorsunuz diyoruz. Ama bunu dönüp de kamuoyuna yönelik söylemiyoruz. Kendi içimizde bu tartışmaları yapıyoruz. Ve her birimiz birbirimizi motive etmeye çalışıyoruz, desteklemeye çalışıyoruz. Çünkü burada bu desteğe ihtiyaç var. Ee, Allah milletimizin yardımcısı olsun.